Bugünkü oyunumuz Lost Souls isimli bir dedektiflik oyunu. Ben Batuhan.
Ben Merve.
Oyun hakkında bir oyunu açalım. Oyunu açmadan oynayamıyoruz çünkü.
Aynen öyle. Basıyoruz.
Oyun yine bir G5 yapımı bir oyun. Benim tanıttığım.
Yine derken
Çünkü ben bir tane de tanıtmıştım. Tanıttım.
anladım.
Veya tanıtacağım.
Anladım. <laughs> Canım, eyvallah, devam edelim.
<laughs>
Play now diyoruz. Diğer oyunlar üstteydi.
Korsanlı bir oyuna benziyor. Bir puzzle oyunu bu. Bayanlar için güzel bir zaman geçirme önerisi diyorum ben buna. Doğru mu diyorum?
Yani hanım, evet hanımlar da oynayabilir ama aynı zamanda erkekler de oynayabilir. Çünkü senin de tanıttığın ya da tanıtacağın oyun gibi
Hanımlar, bayanlar nedir ya? Kızlar der miyiz ya?
kızlar,
Kızlar.
Kuşlar da diyebiliyorsun.
kadınlar.
Kızlar yine kazandık.
<laughs>
Şimdi oyun istersen anlatayım ben. Oyunun ne olduğunu söyleyeyim.
<laughs> Tamam.
Bir play'e basalım. Burada iki tane Easy Mode ve Expert Mode var. Easy Mode'la istersen devam edelim.
Ben istersem değil, sen oynayacaksın. Sen istiyorsan.
Çocuğumuz var. Biz bir anneyiz. Çocuğumuzu kaybettik.
Adımız ne?
Adımızı bilmiyorum.
Adımız Bella, ben söyleyeyim.
Bella.
Bella.
Bela.
Bella. Bella.
Belayız biz. Belaya bulaşmışız. Çocuğumuzu kaybetmişiz. Ve çocuğumuzu kaybettikten sonra birçok çerçeve var. O chapter'ları gösteriyor bu çerçeveler ve parçaları ayrılıyor. Bu çerçevelere yayılıyoruz. Çerçevelerin oyunlarını, chapter'ları yani ilk chapter'ımız budur. Parlayan %100 yapana kadar toz alıyoruz. Toz aldıktan sonra bir saniye tozu bitireyim ben.
Neden erkeklerin sevmeyeceğini böyle anlamış olduk.
Evet, bir ev işi durumu var yani.
Evet, toz değil mi?
<laughs> Şu an %100 oldu. Chapter'ın içine giriyoruz. Chapter'ın içinde de birçok bölüm var. O bölümlerden her şeyde bir şeyler buluyoruz. Puzzle'lar çözüyoruz. Bu amcayı geçiyoruz.
Geçelim, spoiler vermeyelim.
Bir sorun var diyor. Eğlenceli kısmı devamlı birçok yeteneğe bağlı şeyler. Görselliğe bağlı puzzle yapıyorsunuz. Sese bağlı kulağınızı ölçüyor. Kulağınızı ölçtükten sonra belli bir müzik oluşturmanızı istiyor.
Evet, bir tane chapter'da şey vardı galiba, değil mi? Böyle sana bir müzik veriyor, ton veriyor, aynısını çalman gerekiyor falan gibi bir şey vardı.
Aynen öyle bir arp var ve o arptaki melodiyi önce size veriyor, sonrasında sizin onu tekrarlamanızı söylüyor. Şu anda oyunun ilk bölümü olduğu için bir tutorial havasında ne yapmanız gerektiğini açıklıyor. Şu anda karın içinden bir tane anahtar bulduk mesela ve inventory'mize attık. Sonrasında burada yapılacak bir şey olmadığını söylüyor ve birçok bölüm açıldı. Bu bölümlere tek tek girip en son Magic Altar kısmına, yani en başa dönüp olayı çözeceğiz ve chapter'ı bitireceğiz. Frozen World bitecek. Ondan sonra
Yani değişik chapter'lardan değişik item'lar toplayıp ondan sonra gene puzzle'ımızı çözdüğümüz, grafikleri şahane olan bir oyun.
Puzzle.
Oyunun kaç megabayt indiriliyor? 600 küsür değil mi? Öyle bayağı da
evet, bayağı bir büyük.
Bayağı Wi-Fi
sağlam yani.
Bu arada her oyunun bölümünde böyle coinler biriktiriyoruz.
gerekiyor.
Fakat Bu coinleri görürsek alıyoruz tabii ki.
Bu coinleri kullanabiliyor muyuz oyun içinde?
Hayır, ben bu coinleri kullanamadım. Onu söylemek istiyorum. Neden coin olduğunu da bilemiyorum yani açıkçası.
Rezalet,
Anlamadım.
Bir yerde çıkar.
rezalet yani. Oyun incelerken bunu da böyle yapmak gerçekten rezalet.
Anlamadım yani, evet.
Oyun içinde
Anlayan varsa altına yorum olarak yazsın. Biz bulamadık.
Lütfen, lütfen.
25 tane mini oyun varmış. Yani büyük ana oyunu çözmek için 25 tane level atlamamız gerekiyor. Onun haricinde 4 tane ekstra oyunlarımız mevcut oyun içinde.
Mini oyunlar, evet, 4 mini oyun mevcut. Oyun içi strategy guide'ımız var. Yorumlardan da bahsedersek nasıl yorumlar var Batucuğum?
6. bölümle ilgili bir şikayet varmış. Mezara girerken, bu arada mezara geliyor. Off spoiler'a gel. Lönk diye verdik spoiler'ı. Oyun kilitlenebiliyor. Orada yine eski yöntem kapat aç.
Ama bu telefonuna ve tabletine bağlı olarak değişen. Eğer tabletin markası multiplayer.com.tr ise o tablet şahane çalışır.
Tablet çıkardık, haberim yok.
Yok, biz çıkarmadık ama çıkartırsak bu oyun sağlam
Peki.
Gene aynen ipuçları da var.
çalışır gibi düşünüyoruz yani.
Şu anda ben bu oyunu oynadığım için çok hızlı ilerliyorum ama göremiyorsanız eğer hint'e basıyorsunuz ve hint size sonrasında ne yapmanız gerektiğini, mesela bunu almamız gerektiğini söyledi. Şu anda sanıyoruz ki bir kardan adam parçaları topladık.
Kardan adam mı yapacağız?
Kardan adam parçalarını o zaman birleştirmeye çalışıyoruz.
Kardan adam parça, evet.
Şöyle ki havucu
Niye kardan adamdır da kardan kadın değildir abi, onu anlamıyorum yani.
Biz yapmıştık.
bir anahtar bulmuştuk.
Baba.
O anahtar da sanıyoruz ki buraya girecektir.
Döndüre döndüre parmakla.
Aynen parmağımıza döndürüyoruz ve ışıltılı yere hop giriyoruz.
Pardon, zaten kardan adamın da pipisi yapılmıyor.
Kardam adam.
Kardan adam.
<laughs> M ile. <laughs>
Tamam, oraya gelelim diyorum.
Konuşamayıp.
Bu puzzle oyunlarının yaş ortalaması kaçtır ya?
Yine
Araştırın.
IQ'ya bağlı olarak değişiyor. Eğer 3 yaşında ve IQ'un 196 ise oynamazsın.
Oynamazsın.
Ama IQ'un 13 ise, yaşında 12 ise onu bilmiyoruz onun neden olduğunu.
Ha tamam.
Ne yapıyor? Ne topluyoruz?
Dünya yıldızı oynar o zaman bunlar.
şu anda altta yazan tabii ki bu İngilizceyi de geliştirebiliyor aynı zamanda.
<laughs>
İngilizce kelimeler var altta ve o kelimelerin isimlerine özgü olarak böyle bulmaya çalışıyor.
Mesela lizard ne demek?
Aynen basıyorum. Lizard, kertenkele demek ama nerede
Kertenkelebek.
Kertenkelebek.
acaba? Şimdi bunun içinde şöyle bir özelliğimiz de var.
Kerten.
Zoom in yapıp aynı zamanda böyle oynatabiliyoruz.
Zoom in, bir de zoom out var tabi.
Zoom in yaptığın zaman zoom out yapmak zorunda kalıyorsun zaten.
Şu sağda Hintli gibi bir şey var. Nedir o Hintli olayı?
Basıyorum, basıyorum.
Onu anlattık.
Evet, hintimizi anlattık.
Dinlemiyorsun. Hiç dinlemiyorsun bizi.
Bakalım neymiş? Bir hint verdi bize. Bazen böyle
Sandığı aç.
Böyle oyunlarda hep bize birer tane Hintli veriyorlar abi.
zor
Evet.
<laughs>
zor şeyler de olabiliyor bu arada gördüğün gibi. Bazı şeylerin içinden çıkabiliyor. Şimdi burada bulduğumuz, bitirdiğimiz şeylerden sonra ilerlememizi sağlayacak bir alet verilecek bize, araç verilecek.
Hı hı.
O araçla da diğer yerlerdeki şeyleri çözeceğiz. Mesela şöyle bir şey olacak.
İlerlememizi sağlayan araç. Zaman makinesi.
İlerlememiz için şöyle bir olay var. Burada mesela diyor ki burada bir saman var diyor ama içinden bir şey çıkacak.
Saat de olur.
İçinden bir şey çıkması için de onu ne yapmamız lazım diye bir puzzle var.
Yakalım. Yakalım.
Ya puzzle üstüne puzzle, devamlı bir şeyler çözmeye çalışıyoruz. Şuradan bir menü olayımız var. Tabii ki bu menü olayı değilmiş. Bir dakika. Buradan bir defterimiz var. Aynı sizin defteriniz gibi.
Hangi defterimiz gibi öyle bir şey çok eskide kaldı.
Oynadığınız oyundaki gibi.
Evet, bunu da hangi oyun olduğunu öğrenmek istiyorsanız multiplayer.com.tr
Böyle bir defter var.
Multiplayer.com.tr.
adresinde Multiplayer Apps'e girip çatısı altındaki oyunlarda öğrenebiliyorsunuz. Bu oyunu oynamak istiyorsanız iki chapter oynayabiliyorsunuz. Ondan sonra da parasını vererek devamını getirebiliyorsunuz.
Para var, huzur var.
Para var, huzur var. Teşekkür ediyoruz.
Uydurmayın, uydurmayın, uydurmayın.
.com.tr.
Multiplayer.com.tr. Başka oyunlarla yine geleceğiz. Teşekkürler Merve.
Bir şey değil mi Merthan?